Elmisi bir yardım etsene ona. Gel. Allah sen onu çok büyütmüşsün aşkım. Ne yapmışsın sen onu? Heh. Küçültün bakalım. Ay çok güzel oldunuz. Dur ben küçülteyim, çekeyim sizi bir fotoğraf. Tamam, ona bak. Olur. Neyi beğeniyorsan aşkım. Hem Elias Edis'te de var. Kardeşlerinle takım takarsın karatede.
Gizleme benden, çekinme söyle, yolların açık yürekli ol.
Onu. Ha? Bakayım. Kankalar. Bir göreyim sizi.
Saklanma benden, derdini söyle, sen karşıma çık yürekli ol.
Ay çok güzel oldunuz ya. Aşkım. O daha güzel. Yani ama bu da çok güzel.
Kaçırma gözlerini dinle, kalp sesini söyle, seviyorsan yürekli ol.
Viduvix. Nasıl isterseniz anneciğim. O yok. Ha. Senin üstündeki çok güzel.
Kaçırma gözlerini dinle, kalp sesini söyle, seviyorsan yürekli ol.
Dönün bakayım arkanızı.
İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam. Çekinme hadi hadi söyle.
Hayır hayır, o kendisi küçük halacığım. <laughs> O yüzden. Sen daha büyüksün.
Her gece sarmaş dolaş uyusak da kalbinin aklı hep bir merakta.
<laughs> Evet, onu beğendiysen onu al halacığım, bak bir.
Huzurumuzu bozmayalım hiç.
Bak hani hangisi hoşuna gidiyorsa. Bak hangisi içine yatıyorsa halacığım.
Dünyanın nüfusu iki olmuş, gerisini düşünme bile. Bir dakika gel şu büyüyü bozmayalım hiç.
Ha? O mu halam? İspessa. Nasıl istersen aşkım.
Anlıyorum senin de endişelerin var.
Annem bunlar çok büyük, onlar büyük. Onlara biraz daha büyümeniz lazım.
Haklısın, geçerli sebeplerin var.
Tövbe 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 tövbe. Şöyle yukarıdan aşağı bakalım. Ha canım.
Ama unut artık yan yanayı.
Yok o güzel değil halacığım. Tamam. Nasıl rahatsan halacığım. Nasıl rahatsanız.
Görecek güzel günlerimiz var. Ödüm kopuyor biri yanıma sokulur diye onun.
Bakayım bir. Var mı çorabı? Tamam. Süpersiniz. Aa, güle güle kullanın gençler. Nasıl, rahat mı halas? Onları da kaldır anneciğim. Aferin benim oğluma. Bakayım.
Elmi bak sen de bedenine. Bak bakalım var mı halacığım Allah'ın aşkına. Merak ettim şimdi.
Gönül gözüm
Aha Alaz bakayım Elmira'ya. Vay Elmira çok yakışır bak.
Penceresi
Alaz onlar kız için aşkım. Das ist Rosa.
Yavrum baban
Das ist Rosa meine Baby.
Bu kaşın gözün temeli.
Beden olarak bakın aşkım olur.
Ay seni çıtır
Socken brauchen wir immer.
Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam
Onu niye çıkardın direkt yerinden Alaz?
Bu ne baş belası, bu gönül
Bir bak bakalım. Bak Elmi baksın.
Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da
5 yaş mı? Alaz'ım onlar ufak sana aşkım. Evet. Vay. Yalnız terliklerinizi, ayakkabılarınızı bırakmayın, çıkartın onları bir ödeyelim. Hadi bakalım. Tabii Allah korusun böyle ödemeden alınmaz aşkım. Her şeyi ödemek lazım. Tabii kendikileriniz gider vallahi. Canım. Yiyebilirsin. O zaman çantana atarız onları. Elmi de çantasına atar. Evet, çantayı boşaltırlar. Yeni çantanızı atarsınız. Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım. Güle güle kullanın gençler. Evet aşkım. Ha, kendin taşı, kendin. Kendiniz taşıyorsunuz. Hadi bakayım. Sonra Alaz tekrar geliriz okul.
Bir volkan kopuyor yine bedenimde, anlamsız sızılar içinde.
Yürüyün. Hadi bakayım.
Saklarım sevdamı gücün yetmese bile, yangınımın içinde.
Hadi.
Saklarım sevdamı gücün yetmese bile, yangınımın içinde. Bir hasret büyüyor yine yüreğimde, sebepsiz heceler dilimde. Tutarım sevdamı kalbim ağlasa bile, gözyaşımın içinde.
Ya.
Tutarım sevdamı kalbim ağlasa bile, gözyaşımın içinde.
Aşkım.
Ayranmıyorum, ayranmıyorum,
Hallo. Alles gehört heute euch. Ist egal.
Aşka çıldırdım, dönendim durdum,
Ne? Oh, was wollt ihr mehr? Was wollt ihr mehr?
Deli sevdaymış, yolu bilmez imiş, zora gelmez imiş.
Könnt schön spielen.
Sevişim boşuna, bakmadan yaşına, darısı başına.
Haydi bakalım.
So, geht's, geht's, geht's. Haydi tschüss. Und brav spielen. Hadi gençler. Yok yok annem, senin üstüne yakışmaz şimdi. Yarın okula giydiririm. Oya onun üzerine olur. Ben sizi yiyelim. Tamam, giymek istiyorsan giyebilirsin. Giyebilirsin. Giy. Tamam. Çıkar giy. Let's go. Hadi şu ihtiyaçlarımızı alalım. Hadi babylerim. Hadi okul eşyalarının oraya. Hadi aşkım. Yürü anneciğim. Hadi baby'm. Hadi in gençler. Hadi yine ödeyelim, çıkalım gençler. Hadi in bebişlerim. Hadi Alazcığım, yürü anneciğim. Evet arkadaşlar, stresli bir günümüzden yine herkese merhaba. Okul eşyalarımızı bitirmeye çalışıyoruz. Şimdi düşünenler olacak, ne alaka şimdi tatile giderken okul eşyaları diye, değil mi Elmiracığım? Ama tatilden geldikten sonra yok, yok anneciğim.
Anne bu Henga.
Değil annem, ona ihtiyacımız yok. Bakacağız şimdi.
Anne bu
Ama tatilden döndükten sonra çok büyük stresler olduğundan dolayı biz tatil öncesi okul eşyalarımızı, her şeyimizi hazırladık ve isimlerini üzerine yazacağız. Tatilden geldiğimizde en azından Allah'ın izniyle her şeyimiz hazır olacak. Bizden de sizlere bir tüyo olsun. En azından o tatilden gelince böyle bir yorgunluk oluyor, bir bitkinlik oluyor. Böyle bir tatil, nasıl diyeyim, aslında dinlenmiş geliyoruz ama işte o her şeyi boşalt, ütüle, hazırla, aman Allah'ım o işleri düşündükçe.
Sordum.
Al anneciğim, tamam. Ondan sonra ne oluyor? Böyle de işleri kendimize yüklersek fazla geliyor. Değil mi Elmiracığım? O yüzden izinden önce biz bütün her şeyimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. İsimleri de yazacağız inşallah. Elmira'nın tabii hepsi hazır değil mi Elmira? Değil mi? İkinci sınıfa geçtiği için Elmira. Maşallah güzel kızım o benim.
Yarın okullar tatile giriyor.
Hadi bakalım, yarın okullar tatile giriyor. Evet, biz de böyle dediğim gibi sezon biter bitmez, daha öteki sezon gelmeden her şeyimizi hazırlıyoruz. Tekrarı düşüyorum ve tekrarlıyorum. Sevgili anneler, sizlere buradan sesleniyoruz. Şimdiden her şeyinizi hazırlayın. Okul zamanı çok büyük stres oluyor. Efendim aşkım.
İstiyorum laptop için.
Tamam, laptop hepsi olacak aşkım. Sen bir okula başla, bir başarılı ol, her şey olacak. Ne diyoruz? Şimdilik alasmaldık. Yoksa bizi buradan kovacaklar. Kasadakiler bizi bekliyorlar.
Yorgun askerler. Yorulmuş gibisiniz. Hah, bak Selen de geliyor. <laughs> Anneye neler aldınız?
Anne.
Ha.
Ata.
Benim.
Ata.
Anneannesi gördün mü neler? Yalnız bu videoyu baba izlerse Alaz, bilmiyorum ne olacak. Bence bir an önce in oradan aşağı. Aşağı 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 aşağı. Baba yakalarsa bilmiyorum neler olur. <laughs>
Kim bilir gelen geçen ne diyor halime, ben değilim bugünlerde. Yediğim nanelerin haddi hesabı yok, şişenin dibindeyim. Çok mutsuzum, çok, çok, çok.
Vah vah.
Kendiliğinden gelsen ne olur, aramıyorum yiğitlikten. Sendeki sabır da mübarek, paslanmaz çelikten.